Ortadan ayıramadım galiba. Ya da ayırdım, bilmiyorum. Yok, ayırmışım. Olmuş olmuş. İyi, gidiyorum o zaman. Anne, bizde termos var mı?
Var.
Ulaşılabilir bir yerde mi?
Evet.
Ay, bayağıdır plan yapmıyordum. Şu an çok heyecanlıyım. Atkımsı bir şey aldım. Bir dakika. Eski bir atkım vardı ya benim. Şu liseye giderken taktım. Bu maviden mi almıştım? Aa, maviden almışım bunu. Biraz kötü olmuş ama bunu aldım.
Bak koydum.
Anahtarımı da alıyorum ben.
Şu şeyini.
Ne? Alacağım termosu, bir dakika. Alo. <laughs> Hazır mısın? Tamam. Neredesin be? Ha, yok, arabadasın sandım da. Geliyorum, hadi bay bay. Çık sen de. Kapat. <laughs> Ne dedin?
Beni yalnız bırakıyorsun.
Annesi sen de gel. <laughs> Şovmen ya. Sen benden büyük şovmensin. <laughs>
Sandalye yoksa bak ayakta kalmasın. Var evde sandalye.
Sandalye var mı?
Ne?
Sandalye.
Var var, alacağım.
Tamam.
Sen cidden beni yordun.
Sen niye pantolon giydin?
Ne bileyim, eşofman.
<laughs> Her yerden bir ses geliyor şu an.
Sarı bak bak.
Aa, hemen geldi.
Gel anneciğim gel. Hayır, hayır patron sen değil. Patron sen değil, hayır. Sen yemeğini yedin.
Artık biliyor, o da mı geliyor?
Evet, patron da geliyor. Sarı dediğim zaman patron da geliyor.
<laughs> Ya sen sana sabah akşam yemek veriyorlar. Haydi bakalım. Haydi patron.
Gel patron.
Haydi.
Gel hadi gidelim.
<laughs> Hayır gelme. Hayır. Hayır. <laughs> Gel. Gel. Gel, doymadın gel. Yiğit'le kimsenin olmadığı bir yere gidip sandalye koyup termoslarımızı da aldık. Oturacağız biraz. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı ya. Farklı bir yere gitmek. İhtiyacım olan <laughs> şey buydu. Ev dışında bir yer. Eyeliner çektim bunun için. Sadece ikimiz olacağız. Heyecanlıyım çünkü. <laughs> Afiyet olsun. Biri beni arıyor.
Görüşürüz.
Açmayacağım. Sana bir şey sorabilir miyim? Gelir misin?
Nereye?
<laughs>
Neyi?
Bu ne?
Annem onu arıyor ya. Gözlük camı. Göremiyor kadın, bak dur iyi oldu bu. Anne! Gözlüğünü buldum. Artık görebileceksin. Anne! Bak gözlüğünün camını buldum, artık görebileceksin.
Ne?
Al bak.
Aa, gözlüğümü camı.
Evet.
Ay şaka gibisin bal oğlum. Öpeyim bir kere bal böceğim.
Git. Ezber buldum.
İzmir'de kaybettim sanıyorum.
Ne buldunuz?
Bal oğlum, çok teşekkür ederim Ecmel'ciğim.
Kargo geldi.
Ne geldi?
Kargo ya.
Ben
Ya bir kaos var.
Ay galiba şey.
hayatımda daha kaotik bir sabah görmedim.
Ütü masam.
Çok hareketli bir sabah her şey.
Neden çekasım?
Kargocu da geldi.
Gözlüğümün camını dün İzmir'de kaybettim. Ecmel bahçede buluyor.
Aha! Aa!
Ecmel şahanesin. Vallahi teşekkür ederim.
Şey yapalım, gitmek istiyorum.
<laughs> Rica ederim.
Dün İzmir'de kaybettim camımı gözlüğümü. Önüm.
Çamaşır askılığın geldi burası.
Bana evet.
Hayatımda daha kaotik bir sabah görmedim.
Hayır. Bak şimdi sana sihir yapacağım.
Yap.
Bak buraya.
Aha.
Dur.
Bu ne be, ters.
Bay bay.
Bay bay.
Geleceğiz birazdan pırasa alıp.
Aha, döneceğiz. Lul.
Annem benden arabasını aldığım için şey kesti. Vergi kesti.
Araç. <laughs>
Haraç kesti.
Evin önünde sulanma çiçek. Ne kaldı ki kalabalık.
Ortunç'un o taraflara gidiyoruz şu an. Cunda Adası'nın arka tarafı. Normalde bu mevsimde o kadar kalabalık olmuyor da şu an hava çok güzel. O yüzden biraz arabalar var.
Galiba aynen bak burası.
Burası mı?
Evet dolu, bayağı dolu.
Dolu aynen. Dönelim olmadı.
Bir gör öyle gidelim.
Tamam.
Güzel. Belki de sandalyelerimiz.
Burası mı? Burayı.
Aa burası.
Ha, yok. Aa, ay ne kadar güzel.
Sandalye. Deniz çok güzel bugün ha.
<laughs>
Hava çok iyi bugün. Benim kayıkla çıkalım mı denize? <laughs> Benim 2 metrelik sandalımla denize açılalım mı? Hadi gel gidelim şöyle.
Ay bak şu teknede şu an, bak şu teknede olmayı o kadar çok isterdim ki.
Yani biraz dezavantajı böyle buralara güzel çalışma yapıyorsunuz.
Açık.
İlk
Pardon. Ben de çok kalın giyindim üşürüz diye.
Ben kalın giymedim ki. Üstündeki ince ama hani dedim bir de ceket alayım, üşürüm falan. Hava çok iyi.
Kat kat benim üstüm.
Ha sen. Ben...
O kadar güzel olmuş ki burası. Bayıldım. Keşke kimse olmasa.
Evet.
Havanın kötü olduğu bir gün bir daha gelelim.
Havanın kötü olduğu bir gün evet burası daha güzel oluyor.
Şimdi çok doluyken bu kadar rahat edemeyiz ya.
Tabii canım oturulmaz ya. Bir de bugün hava hep böyleyse hiç boşalmaz burası.
Evet. Burası ne? Ev mi?
Burası parlamenterler sitesi. Diğer point'e gidiyoruz.
Diğer point.
Best olmayan point.
<laughs> Restoran. Yani 1 kilometre yürümeyeceksek taşırız ama.
Hayır. Yaklaşık 100 metre falan. Ben bardak aldım. Çantana atabilir miyiz onları?
At.
Bir dakika. Ne oldu?
Bir şey yok.
Tamam bu.
Tamam.
Oha ya, bu kadar da YouTube olmaz. Hem kamera düştü. Hem helal olsun ya.
<laughs> Helal. Nereye?
Soldan soldan.
Soldan mı? Ay ne kadar güzelmiş burası.
Second best point.
Second best place. <laughs> Bence burası daha best point.
Unrated mıydı? Overrated mıydı şimdi?
Underrated.
Underrated değil mi bu?
Çok güzel, çok beğendim. Ben
Hı.
toplu taşımaya otobüste zaten gelemem.
Hı hı.
Gelemiyorum yani.
Ee.
Uçakta bileyim ya, pandemi de olmasa geliyordum gene. Gidip geliyordum da.
Hı. Korona morona diye uçağa da mı binmek istedim?
Evet istemedim yani. <laughs> Yiğit'in çok tuvaleti geldiği için eve gitti. Eve gidiyor şu an. Onu bekleyeceğim burada. Aa, karnım ağrıyor. Size biraz burayı göstereyim. Gösterecek de çok bir şey yok da. Burası Cunda Adası'nın Ortunç'a doğru giderken ki artık buraya koy mu deniyor bilmiyorum. Minik bir yer böyle. Normalde insanlar buraya geliyor, denize falan da giriyor, işte kamp mamp yapıyorlar, oturuyorlar böyle. Şansımıza bugün kimse yok burada. Biz aslında bir sürü insan olmasını bekliyorduk. Hatta yukarıda bir tane araba vardı. Onlar nerede bilmiyorum. <laughs> Ha, duyuyorum araba sesi. <laughs> Gidiyor. <laughs> Biz de burada kurulduk. Termosumuzu aldık. Şöyle. Burada böyle oturuyoruz. Çok güzel bir yer. Şuraya falan bir çıkmak istiyorum. Şeye, şu taşlı yere, burun gibi. Şuraya çömmek istiyorum. İnsanlar geliyor. Ben sizinle oturup konuşacaktım şimdi. Muhabbet edecektim sizinle, neyse. Hayatımda hiçbir şeye bu kadar hızlı nazar değdirmemiştim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kişiler. <laughs> Bir tane de köpek var. Onların köpeği mi? Oo, minik köpüş. Neyse, arkadaş oluruz belki onlarla. Belki. He?
Sesim oraya geliyor muydu?
Yo. Ben size bir şey demedim. Ben kendi kendime konuşuyorum. <laughs>
Gülüyorsunuz.
Yok hayır. Ben şu burnu çekiyordum. Hiç duymadım bile sizi.
İyi ki çekmedim. İnşallah duyulmamıştır. Duyulduysa da silin lütfen.
Yok, duyulmadı. <laughs> Ya. Köpek sizin köpeğiniz mi? Allah düşüyor. Burada otursaymışız keşke.
Burası da güzel.
Aşırı güzelmiş burası.
Şurada şey çekiyor bak.
Ne?
Düğün orada olmuştu işte şeyde.
<laughs> Kerem İmirzalıoğlu neydi?
Ha, Kenan İmirzalı.
Kenan. <laughs>
Ben de orada yapacağım düğünü.
Sen de. Şu ses var ya, aşırı hoşuma gidiyor.
Rahatlatıcı.
Evet, çok hoşuma gidiyor.
Sabah pazar sabah uyuyorsun evde o çalıyor arka tarafta.
Aynen. Bir kere sabah sen kahvaltıya inmiştik, hatırlıyor musun?
Nereye?
Cunda'ya.
Hı.
Sabahın köründe 6'da mı 6.30'da.
Ha ha ha. <laughs> Güzeldi be.
<laughs>
Ha, hatırladım cam açtı o şey. Geçen sene de buradaymıştınız. Sarışın.
Ha o mu?
Dedim ben sana. Evet. Resim atarım dedim ya. Evet.
Aa evet.
Geçen sene de buradaymıştı sarışın var.
Evet.
Günaydın kapıyı.
Gel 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 gel. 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 Gel.
Oraya yanaşamayız abi. Oraya yanaşamayız. Buraya gel.
Ben de tekne istiyorum.
Çok güzel bir teknen mi olsun isterdin böyle lüks yat yoksa özel jet uçağı mı?
Teknem.
Ben de. Evet.
Alırdım şimdi seni tekneme, gezdirirdim buralarda.
Tabii lan koy koy gezerdik.
Vallahi.
Çok tatlı. Köpeklerin yüzmesine hayranım.
Ben de çok seviyorum.
Huzurlu hissettim sadece birkaç saniye. Hoşuma gitti. Şurada bir yerde.
O kadar güzel batıyor ki güneş. Baksana ışığa.
O kadar huzurluyum ki yürümeyi unutmuşum. Şöyle bir saat uyusam var ya.
Ben bir ara uyuyordum biliyor musun?
Oy. Lo-fi çalarken uyuyordun.
Evet. O kadar.
<laughs> Çok yorulmuşsan,
Her yerde arayıp
yine de bulamamışsan,
o seni unutmuş.
sen unutamamışsan.
Niye gitmiyorsun?
Ne bileyim.
Hadi yol.
Haydi yol.
Şu tepede parlayan şey ne lan?
Güneş. Şaka şaka.
Harbiden çok parlayan bir şey gördüm sanki de. Ama şu an görünmüyor. Ha bak.
Nerede be?
Baksana karşı tepeye.
Ha.
Orada bir yerleşim falan mı?
Şeytan sofrası.
Ha orası mı acaba?
Evet. Böyle gün içinde güzel bir şeyler yaptıktan sonra gün bitmesin ve güzel bir şeyler yapmaya devam edelim istiyorum hep. Hiçbir şey yapmayınca hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bir şey yapınca hep bir şey yapmak <laughs> istiyorum.
Evet. Güzel bir doyum işte, insanın doyumsuzluğu bu.
Yetmedi çünkü bana böyle bir şey yapasım var. Ya.
Vaktini güzel de harcayınca, değerlendirince devamı gelsin istiyorum.
Ama şu an maksimum yapabilecek şey oturmak. Onu da yaptık.
Yaptık ama yani güzel oturduk biz. Yani evde oturmakla bu oturmak bir değildi.
<laughs>
Keyifli oturduk.
Benim çantamda sana ait bir şey var mı?
Bak bakalım abi.
Yok galiba. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz dostum.
Haberleşiriz.
Haberleşiriz. Yeah. Bye bye.
Aç kapıyı yine can babacı.
Geliyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti gününüz?
Bayağı iyi. Çataltepe'ye gitmedik. Ortunç'a giderken...
Bir terasına gelince mi?
Hayır hayır. Seyir terasından geride Ortunç'a gelmeden bir yer var. Böyle koy gibi oraya gittik. Bayağı güzeldi. Acilen tuvalete gitmem gerekiyor. 3 saattir falan.
Sana kötü bir haberim var ya. Ama biraz can sıkıcı bir haber.
Ne?
Hiç duymak istemeyeceğim bir şey.
Ne?